Sevgili izleyicilerim, size bir şey anlatacağım. Bilmem sever misiniz? Eskiden askerlik daha zormuş. Bazıları geri gelmezlermiş. Adamın biri askere gitmiş, gelmemiş. Ama yani ölmemiş, sağmış adam. Eşi umudunu kesmiş mi kesmemiş mi bilmiyorum artık. Eşi bir gün gelmiş. Kadının haberi yok. Tarlasına gitmiş gibi kadın orada arpa biçiyor. Bu eşim midir değil mi diye kadına demiş ki, gelin sen arpa biçersin, suyunu nereden içersin? Etrafını seller almış, akşam nereden geçersin? Gelin de demiş ki ona, yiğit ben arpa biçerim, suyumu gölden içerim. Senin gibi yiğitleri köprü yapar da geçerim. Gelin ona demiş ki, avcıysan git avına, yolcuysan git yoluna. Dört kardeşim vardır benim, kıyarlar tatlı canına. Neyse adam gitmiş, akşam olmuş. Adam tabii evini tanıyor. Ne kadar askerden geç de gelse yine evini tanıyor tabii. Gelmiş kadın lambasını, ışığını yani söndürmüş yatmış. Gaz lambası, o zamanlar ceyran yok ki. Camın önüne geçmiş. Camın herhalde perdesi yok. Bakmış ki eşinin yanında bir delikanlı yatıyor. Demiş ki, akşamdır andır gelin, ışığın yandır gelin. Koynunda yatan yiğit, o senin nendir gelin. Gelin kalkmış, lambasını yakmış, gaz lambasını. Demiş, akşamdır andırmışım, ışığım yandırmışım. Koynumdaki yiğidi mememden emzirmişim. Adam ha demiş, bu benim evladım demek. Ondan sonra artık herhalde barıştılar. Sabah olmuştur, köylü hoş geldin demiş, barışmışlar yani.